Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Hemen kapınız çalındı çalınacak güzel bir haber gözüküyor. İnşallah hayırlı haberler olur. Ve kalben böyle kendinizi üzgün hissettiğiniz, tedirgin hissettiğiniz bir konuda da güzel bir göz aydınlığınız var. Adı soy isminde baş harfi G olan kadın erkek yorumu size bırakıyorum. Bir insanla ilgili de aydınlık bir haberiniz geliyor. Haydi bakalım Bismillah diyelim ve fincanınıza bakalım. Sevgili terazi burçları, bir kadın var. Orta yaşın üzerinde bir kadıncağız. Uzun bir kıyafet giyinmiş. Önünde böyle yorganlar vardır eskiden, 40 yama yorganlar. Sanki böyle bir şeyler yapıyor, bir şeyler tamamlıyor da kendince işte torununa, çoluğuna, çocuğuna hediyeler yapıyor diyelim. Fakat biraz mahzun ve küskün. Sanki bekledikleri mi gelmiyor, çocuklarından, yakınlarından çok mu uzakta? Çocuklar böyle siliniyorum, kusura bakmayın. Çok sıcak ve çok terliyorum ben. İki telefon haberi, o iki telefon haberiyle birlikte de karar vereceğiniz bir durum söz konusu olacak. Bu bir evlilik teklifi olabilir, bu bir iş teklifi olabilir, bu bir ihanetin haberi olabilir. Hayatınızla ilgili bazı gerçekler net bir şekilde önünüze çıkabilir. Ve buna göre de artık karar vermeniz gereken bir durumdasınız. Kafanızı karıştıran bazı insanlar olabilir. Size yerli yersiz, gereksiz, belki sizin ne kadar etkilendiğinizin farkında olmadan bazı şeyler söyleyebilir. Bu da sizi kafanızın bulanıklaşmasına neden olabilir. Bırak kendini akıntıya. Sıradanlık istiyorsun, sakinlik istiyorsun. Bunu yapmak senin elinde. Sezgilerine kulak ver, cesur adımlar at ve özverili davranışlarınla çok şeyin üstesinden geleceğini görebileceksin. Sevdiğin insanlarla beraber olabilirsin. Hayatını yargılayabilirsin. Hayatındaki enleri, outları, iyileri, kötüleri ayıklama sürecine girebilirsin. Çok fazla ödün verdiğin zamanlar olmuştur. Çok fazla ödün verdiğin insanlar, işte bunları hayatından çıkarmak isteyebilirsin sevgili terazi. Büyük bir ihtimalle 20 Nisan'dan itibaren böyle inişli çıkışlı devam eden, bir türlü düzelmiyor dediğin bir şeylerin artık yoluna girdiğini görecek ve bir nefes alacaksın inşallah. Hadi bakalım.
Maşallah diyelim. Evet. Bir kavuşma var burada. Belki yolcun geliyor, belki siz gideceksiniz sevdiğiniz bir insana. Yeşillik, böyle ağaçlık, bağlık, bahçelik bir yer, köy gibi bir yere gidebilirsiniz. Mide şişkinliğine önem verin, dikkat edin ve bir hekimle görüşmekten kaçınmayın. Karın şişkinliği ile ilgili bazı sıkıntılar gündeme gelebilir. Nedir bu? İşte safra kesesidir, karaciğerde yağlanmadır falan filan. Allah şifa versin. Bir bebek tedavisine başlayabilir bazı kardeşlerimiz. İşte denedim olmuyor, tüp bebeğe karar verebilir. Allah'ım sağlıkla bir evlat almanızı nasip etsin kucağınıza. Dua eden, namaz kılan bir insan var. Çok çok dua ediyor. Bu bir erkeğe benziyor. Çok büyük sıkıntılar yaşamış, çok büyük bunalımlar yaşamış ve böyle yüreğinden gelerek dua ediyor. İnşallah duaları kabul olur. Evet, bir sıkıntının içindeymişsin ama pencerelerin açık. İki telefon haberi var. İlişkinle ilgili, evliliğinle ilgili kendin karar ver. Kimsenin etkisi altında kalma. Bir de köpek çıkmış. Köpek sadakattir. Bir evcil hayvan mı alacaksınız? Kapınıza mı gelecek? Bir köpek çıkmış. Hayvanlarımıza bakalım. Hayvanlarımızın katline izin vermeyelim. Dua edelim. Onlar bize Allah'ın emaneti çocuklar. Evet sevgili terazi burçları, şanslı bir dönemdesiniz. Sürprizlerle dolu bir dönemdesiniz. 176.444. Bu bir sayı olabilir, bu bir para limiti olabilir. Yorumu size bırakıyorum. Hangisi yüreğinize geliyorsa hakkınızda olsun, hayırlısı olsun ve bir kavuşma mutluluğunu yaşayacak terazi kardeşlerimiz. Haydi bakalım. Hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı unutmayalım. Onların mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. İmkanınız varsa hayvan sahiplenin. Mutluluk dolu, sağlık dolu, bereket dolu güzel bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.